Şimdi geldik model kısmına. Model kısmı veri tabanıyla konuşan kısım. Tabii ki sadece veri tabanıyla konuşmuyor, controller kısmıyla da konuşuyor, view kısmıyla da konuşuyor. Bunu da unutmayalım. Ayrıca doğrulama işlemlerini bunun üzerinden kolay şekilde halledebiliyoruz. Şimdi bunun için şunu yapacağım. Benim daha önceden yazdığım yine kodlardan yararlanmak istiyorum. Burada kurs 10, GitHub adresinden bunu indirebileceğinizi söylemiştim. MVC diye bölüm var. Controller, view ayrı ayrı yazılmış durumda. Bir de model var burada. Ben şimdi bu modeli açacağım. Bunun için open folder diyorum. O klasörü buluyorum. MVC model. Evet. Modelimizi açtık. Tabii bir değişiklik de olsun istedim burada. Daha önceden SQL Server Express'i kullanmıştık. Şimdi de burada bakın DB'li bir burada veri tabanı var. Bu SQLite veri tabanı. SQLite kullanmayı düşündüm burada. Farklı olsun dedim. Bunun da Entity Framework kendine ait var. Entity Framework Core'u olması gerekiyor sisteminizde. Ayrıca SQLite için de bir tane kuruyorsunuz bundan. Şu. Bakın. Entity Framework SQLite. Burası kod üretmek için daha önceden bunu kullanmıştık. Kod üretmek için kullanılıyor. Bu da Razor tasarımı için kullanılan bölümler. Bunları NuGet'tan daha önceden nasıl eklediğimizi, versiyon oranına dikkat etmemiz gerektiğini geçen haftaki videolarda anlatmıştık. Yani CRUD işlemleri yapacağız yine. Hiçbir fark yok. Şimdi burası da MVC'ye bir dönelim. MVC'de bir model var. Bir view kısmı var. Bir de controller kısmı var. Biz controller'ı anlattık. Modele geldik. Bakın modelimiz. Buraya bir model oluşturduk. Çok basit, çok sade bir model. Burada modelimin context'i var, bağlantı noktası var. Ve burada da view bölümünü görüyorsunuz. View bölümüne movies, şunlar otomatik olarak oluştu. Ben create yazacağım. Bunu da slaytımıza dönüp gösterelim. Bakın bu işlemleri yaptıktan sonra geliyorsunuz. Startup dosyasına şu satırları ekliyorsunuz. Models'i kullanacağım ve bunu kullanacağım. Şurada diyorsunuz servisi ekle. Hangi servisi? SQLite data source'u şu olanı. Bu otomatik olarak şuraya bu veri tabanını oluşturacak. Direkt kök dizine. Bakın buraya oluşmuş.
Geldik, diğer konfigürasyonlara geçiyorum. Şunları daha önceden de anlatmıştım. Eğer bir kurulum yaptıysanız .NET Restore diyerek .NET'inizi tekrar başlatın. Ve burada bir generator kodu var. Bu generator kodu işte hangi controller'a ne yaptığınızı, hangi movie'yi yaptığınızı, context'inizin ne olduğunu ve diğer bilgileri girerek uzunca bir bilgi giriyorsunuz ve movies modeline bakarak view'leri generate ediyorsunuz. Demek ki view'e bir generate oluştu. Ona da bakalım. View'de bakın movies, create generate, delete ve diğerleri oluştu. Ayrıca controller kısmına da bir şeyler yazması lazım. Ona da bakalım. Bakın movies controller otomatik olarak oluştu. Bunu da ayrıntısına bakarız şimdi. Kodlarımız bir yerde duruyor şu anda. Movies controller oluştu ve View'deki Movies klasörü oluştu. Tamam. Bu arada Veritabanı yarattıktan sonra şu işlemlerle ilk initialize işlemini yapabiliyorsunuz. Ve .NET EF Database Update diyerek de database'inize bir update gönderebiliyorsunuz. Güncelleme yapabiliyorsunuz şu şekilde. Şuradaki migration klasörüne dosyanın güncel versiyonunu yükleyebiliyormuş. Migration diye bir klasör var mı? Evet. Bakın ben de daha önceden bazı yüklemeler yapmışım. Oraya bir zaman damgası da koyuyor. Evet. Tamam. Şimdi gelelim örneğimizi incelemeye. Öncelikle örneğimi çalıştırmak istiyorum. SQLite tarafında eğer sorun çıkarmazsa çalışır. Bakalım bağlanacak mı? Benim controller'ımın ismi neydi? Movies miydi, movie miydi? Movies sanırım. Movies'miş, tamam. Movies controller'ına bağlandım ve ilk bana index oluştu. Index nereden geldi? Yani ters index. View'deki index dosyasından geldi. Ona bakalım. View'deki index dosyasına. View'deki index şuradaki. Bakın şu geldi. Şunları zaten daha önceden hatırlıyorsunuz. Display name for model ve buradaki veriler. Bir for each'le çekmem. Şurada butonları oluşturmuşum. Edit, details, delete. Bunların nasıl çalıştığını daha önceden anlatmıştım. Edit'e tıkladığımda edit kodu oluşacak. Details'a tıkladığımda details kodu oluşuyor. Ve delete'e de tıkladığımda bir silme sayfası geliyor. İstersem silebiliyorum. Tabi bunlar SQLite'a oluşuyor. SQLite da şurada. Üzerine çift tıklarsak gelmedi. Sanırım bir extension'ı vardı. Daha önceden kurmuş da olabilirim bu extension'ı ama nasıl kullanıyorduk o extension'ı çok iyi hatırlamıyorum. Şöyle yapacağım. SQLite.
Evet, şurada extension'ım var. SQLite yazıyormuşuz. F1'e basacağız şu ekran çıkması için. Ve bu alanında burada yapılabilecek diğer işlemler. SQLite yazıyorum. New query, run query ve vesaire. Use database. Tamam. Yani F1 yapacağım gibi duruyor. Yani üzerine keşke tıkladığımda, sağ tuşa tıkladığımda select sorgusu gönderebilseydim. Open database diyorum ama yok, açmayacak yani. Yok. O zaman F1'e kaldı iş. SQLite diyerek, Open Database diyerek, iyi geldi bari. MVC MovieDB geldi. Onu seçtim. Yine F1'e basıyorum. SQLite diyerek new bir query oluşturmak istediğimi söylüyorum. Select yıldız from, sanırım movie dosyasıydı. Movie. Herhangi bir kriter girmeme gerek yok. Bunu tabi yazdım. Çalıştırmam lazım. Herhangi bir çalıştırma yeri göremiyorum. F1 deyip SQLite run query. Bakın şurada run query var. Run query yapıyorum. Neyi run query edeceğim? Evet, bir tane kayıt geldi. Bakın sağ tarafta kayıt bilgilerini görüyorsunuz. Zaten bir tane kayıt eklemişim şu ana kadar. O da gelmiş durumda. Yeni bir kayıt daha ekleyelim. Test, test, create. Ha, gün ay yıl required'mış. Seçelim. Evet, create kodunda herhangi bir sorun gözükmüyor. Edit kodunu da yapalım. Test 1, 2, 3 diyelim. Save. Çalışıyor. Şimdi bunun nasıl çalıştığına da bir bakmak istiyorum açıkçası. Şöyle, ben şunu demiştim. İlk istek controller üzerinden gelir. Ben yani şuradaki movies index cs, bakın bu index dosyası. Şuradaki movie'deki, bunu kapatalım. Şuradan kapatabilirim. Don't save. Tamam. İlk ben istediğimde bakın constructor çalışıyor. Tamam, bu genel constructor. İndeksi istediğimde de şu çalışıyor. Ve burada bir şey isteniyor. Bakın. Bekle bunu diyor bir de. Asenkrondur demiştim. Bakın asenkron bir list çekme işlemi. Bu select sorgusunu oluşturan koda benziyor. Bunu bekliyor ve view'e bunu gönderiyor. View de alıyor bunu. Ekranda çıktıyı üretecek. Tamam, burası index bölümü. Peki ben şuradaki details'a bastığımda ne isteği gönderiyorum? Bakın get isteği gönderiyorum. Şurada da bir sayı gönderiyorum. Bu sayı bir ID bilgisi. Diyeceksiniz niye ID? Niye ID bu? Çünkü startup'ta Bakın şurada bunun bir ID olduğunu söylemişim ben. Anlaşıldı mı? Yani buraya 1 gelir, 2 gelir, 3 gelir, 4 gelir. Artık neyse. Burada ben bunu söylüyorum. Tekrar şuraya dönelim. ID'yi anladık. Bakın details ID. Bu bir get sistemi. ID'yi bulacak. Ardından ilk kaydı bulursa eğer, bulabilirse, bulamazsa bunu döndürecek. Movie bilgisini döndür diyoruz. Movie bilgisini döndür deyince bakın view movie deyince view kısmına veri göndermiş oluyor. O zaman da details'a geliyor. Şuradaki verileri o movie oradan gönderilen değer sayesinde yazabiliyor. Burası da anlaşıldı tahminim. Şimdi diğer bölüme geçelim. Edit yaparsam bu verileri göstermek için bir metoda ihtiyacım var. Bir de save'e bastığımda post işlemi için var. Hem get hem de post işlemi için kod yazılması gerekiyor. Nereye? Controller'a. Çünkü ilk karşılayan controller. Burada create işlemini geçeceğim şimdi. Edit işlemine bakıyorum öncelikle. Bakın edit'in bir ID'si var. Bu get isteği. Bakın şöyle bir get olabilir diyor. Ardından da post işlemi. Burada post işlemine dikkatinizi çekerim. Şuraya önce HTTP post yazılıyor. Ayrıca bir doğrulama işlemi için şöyle bir attribute yazılıyor. Bunlar attribute diyorduk hatırlarsanız. Bu attribute'lerden bakın hangi bilgilerin geleceği movie'ye. Bir movie geliyor bana. O movie eğer uygunsa, validse update kodu çalışıyor ve save change dediğimde update kodu otomatik olarak yazılıyor. Ve o indekse geri döndürülüyor. Artık kaçsa. Örneğin 3. 4. kayıt, 5. kayıt artık kaçıncı kayıtsa. Bir update yapalım bakalım. Evet, geri döndürüldüm bakın. Şimdi şöyle yapalım. Edit'e bastım. Direkt geldiğim yere geri döndürüldüm. Şimdi burada bir de create var. Create başlangıçta boş çalışıyor sanırım. Şuradan gördüm. Şöyle. Create new deyince bakın bomboş geliyor ekran. Create kodunda görmüştüm şurada. Create view'u oluştur sadece. Bak, boş geliyor o yüzden. Post edildiğinde ise şurada add movie dediğinizde insert kodu otomatik olarak yazılıyor ve sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Ve movie bilgisi gösteriliyor. Burası test, tarih bilgisi, diğer bilgiler ve price bilgisini girip create yapabiliyorum. Bu da tamam. Tabii ki olmazsa olmaz bir de delete kaldı. Delete kodunu şöyle yapacağım. Buradan direkt gösterelim. Öncelikle delete işlemi geldiğinde bir sonuçlar gösteriliyor. Gösterildiğine göre şöyle bir get isteği var. Şu veriler oluşsun diye. Şuradaki verilerin oluşabilmesi için. O get işlemi yapılıyor. Bakın burada yapılmış ve gösterilmiş. Aynı editte olduğu gibi. Sonra bir post işlemi geliyor. Ama bunun action'ı name'i delete. Bakın action name'i şurası. Delete olmak zorunda. Eğer delete confirm edildiyse, yani kabul edildiyse veri tabanında bul o kaydı, remove et ve save change yap. Yani bir anlamda delete kodu arka planda otomatik olarak yazılıyor. Şurada bir fonksiyonumuz daha varmış. Movie exist. O anda movie'nin var olup olmadığını bulan, boolean değer döndüren bir kod. True veya false döndürüyor. Evet, buradaki kodu da çözmüş olduk. Bu da güzel oldu. Bakın şu anda SQLite veri tabanını kullanıyorum ve herhangi bir query yazmıyorum. Yani SQL yazmıyorum. Direkt LINQ'nun kendisiyle ve Entity Framework'ın bana sağladığı özelliklerle yazabiliyorum. Ve şu anda veri tabanımı değiştirmem de çok basit. Ben şu anda SQLite'ı kullanıyorum. İsterseniz SQL Server Express'e geçin. İsterseniz MySQL'e geçin. İsterseniz Oracle'a geçin. Size kalmış. Tek yapmanız gereken şu. Direkt onu slaytımızdan da gösterebiliriz. Bakın şuradaki bölüm. Entity Framework Core'un o Veritabanı yönetim sistemi için uygun versiyonunu bulacaksınız. Bir de ne yapacaksınız? Tamam, onu buldunuz. Connection'ınızı değiştireceksiniz. Connection'ı da bakın şurada Application Settings'ten de değiştirebiliyorduk. Fakat şu anda nereye koymuşuz biz bunu? Sanırım Startup'a direkt koyduk. Çünkü burada şunu hatırlıyorum. Evet. SQLite'ı direkt kullanacağımı söylüyorum. Şu kısmını da değiştirmeliyiz. Orada SQL Server Express'i kullandığımızı veya diğerlerini kullandığımızı söylemek zorundayız. Burada bir model, view ve controller uygulaması yazdık. Burada CRUD işlemi de yaptık. Burada model çok çok önemli bir kısım aslında. Özellikle validation, doğrulama işlemi için kullanılabiliyor. Siz de kendi uygulamalarınızda örneğin şöyle satırlar ekleyebilirsiniz. Burada var mı bunlar model kısmına?
Daha önceden de bunu anlatmıştım ama burada da basit bir örneğini yapmak istiyorum açıkçası. Model kısmına gelip Movie kısmına girip burada, evet, hiç yokmuş bunlar. Annotations ve Annotations Schema dedim. Burada annotation'lar yapabilme şansı size bu sayede tanınıyor. Nasıl annotation'lar yapabilirsiniz? Örneğin required annotation. Bu bilgi gereklidir. Bu bilgiyi gerekli dediğiniz anda, örneğin şu bilgimizi gerekli diyelim. Required dedim. Ctrl S'e tıkladım. Burada R harfi büyük müydü? Büyükmüş sanırım. Orada hata var bakın. Stop edeceğim. Tekrar çalıştırmalıyım çünkü şurada bir değişiklik yaptım. Movie'de bir değişiklik yaptım. İşte arka planda ben derlediğimde kodu artık o kodlar da yazılıyor. Bakın, Movies'e gidelim. Ben şu anda edit yapalım mesela. Buraya da hiçbir veri yazmayalım. Ben bunu required dediğim için save dediğim anda the title is required yazısı otomatik olarak geliyor. Bunu neyle yaptı? JavaScript ile yaptı. JavaScript kodları bakın otomatik olarak yazılmış durumda. Ayrıca siz burasını bir hile yapıp geçerseniz de burada da örneğin insert kodu neredeydi? Tabii ki controller'da olacak. Çünkü ilk istekleri karşılayan burası. Tabii create işlemini buluyorum. Bakın, eğer ben hile yaptım, JavaScript kodunu geçtim. Çünkü geçebilirim. JavaScript istemci tarafında geçilebilecek bir kod. Geçtiysem de şuraya takılır. Model state is valid. Bunun ne sayesinde yapıyoruz? İşte şu movie'ye yaptığımız şu basit işaretleme annotation sayesinde yapabiliyoruz. İşte MVC'nin güzel taraflarından bir tanesi. Biz buna ne felsefesi diyorduk? Dry ilkesi. Yani tek bir işaretleme yaptım. İki tarafı da kod yazıldı. Ve arka planda otomatik olarak yazıldı. Diğerlerini yine size bırakıyorum. Diğer işlemleri. Çünkü Razor sayfalarında da benzer özellikleri anlatmıştık zaten. Aynı özellikleri de anlatmıştık. Evet, bir anlamda şu anda MVC'nin işlemlerimizi ne kadar kolaylaştırdığını, MVC'de nelere dikkat etmemiz gerektiğini gördük. Controller'ı, View'ü ve modeli birbirinden ayırdık. View kısmında ORM kullanmanın, Entity Framework'ı kullandık. Güzelliklerini gördük. Şimdi diğer konular hakkında da genel bilgiler vermeyi düşünüyorum. Oturum yönetimi, Web API, Web API'de bir örnek de yapacağız ve gerçek zamanlı uygulamalar konusunda.